Mehmet, biz Tarık'la haftaya nişanlanıyoruz.
Mehmet ne yapıyorsun?
Özür dilerim Seher Hanım. Ben hemen toplarım. Kusura bakmayın.
Bırak. Sen geç bakalım şöyle. Seninle konuşalım biraz. Hadi geç. Mehmet. Bak sen benim oğlum sayılırsın. Ben senin bugün Sıla'ya nasıl baktığını gördüm. Sıla'yı seviyorsun. Öyle değil mi?
Ben onu çocukluğumdan beri seviyorum.
Anlıyorum. Ama Mehmet, sevda eğer iki kişi içinde varsa gerçektir. Diğer türlüsü çok acı verir. Sen bir an önce vakit varken bu kızı unut. Hem zaten Tarık'la Sıla ev... evlenecek onlar. Sen de duydun bugün. Yakında nişanları var yavrum. Sen Sıla'yı unut. İkiniz için de yap bunu.
Çıkabilir miyim ben?
Tabii.
Görelim bakalım. Sıla'yla Tarık birlikte olabilecekler mi?